Esselamu Aleyküm. Bugün sizlere kendim de pek çok kere mucizesini yaşadığım Vakıa Suresi'nden bahsetmek istiyorum. Evet. Vakıa Suresini biz en çok kimden tavsiye olarak dinledik? Bakın, hikayeyi hatırlıyoruz ama ismi bilmiyor olabiliriz. Günlerden bir gün Hazreti Osman, Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh hastayken onu ziyarete gitti. Baktı ki çok ağır hastadır. Ona dedi ki, bir ihtiyacın var mı? Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh, ölecek adamın ihtiyacı olur mu? Rabbim bana kafidir. Kızlarına hazineden bir bağış, bir maaş bağlayayım mı? Dedi Hazreti Osman. Abdullah İbni Mesud buna karşılık olarak, bağlama, çünkü ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim ki her kim her gece Vakıa suresini okursa fakirlik isabet etmez. Ben de kızlarıma onu ezberlettim. Her gece okuyorlar dedi. Evet. Eğer Vakıa suresi sebebiyle rızık gelirse helalinden olur. Bu sureyi okumak da bir rızık kapısıdır diye buyurmuşlardır Hazreti Osman aleyhissalatü vesselam. Ben bunu bizzat dediğim gibi pek çok kez mucizesini yaşadım. Yine orada bulunanlardan biri şöyle diyor. Ben bunu duyduktan sonra gidip Vakıa suresini hemen ezberledim. Bir daha terk etmedim. Hadis-i şeriflerde de buyuruluyor ki, her kim Vakıa suresini her gece bir defa okumayı adet haline getirirse ömründe fakirlik görmez. Vakıa suresi zenginlik suresidir. Onu okuyunuz ve kadınlarınıza ve çocuklarınıza öğretiniz. İşte ashab-ı kiramın rahmetullahi aleyhim ecmain ilim taktiği. Öğrenmek, hemen tatbik etmek, hayatına yerleştirmek ve ömür boyu sebat etmek. Evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifi ve Hazreti Abdullah İbni Mesud'un bu konudaki sonsuz güveni, yani hiçbir şey bırakmıyor ve hazineden de çocukları için maaş talep etmiyor. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözüne itimadı tam.
Evet, bizler de aslında o ne dediyse değil mi, direkt buna itimat etmemiz dahi yeterlidir. Ama arıyoruz ki deneyimler, yaşayan insanlardan duymak istiyoruz. Gerçekten de ben bunu ne bir dua ederek, ne bir niyet ederek, hiçbir şekilde ne dua ne de niyet etmeden her akşam namazımdan sonra bir kez Vakıa Suresini okudum. Buna devam ettim. Tabii ki devam ederken de namazlarıma riayet ettim. Zengin oldum demiyorum ama yıllardır bitiremediğim bir borç vardı. Yani küçücük bir borç bitmiyordu. Yıllardan beri bitiremediğim bir borç vardı. Bazı vesileler oldu ve yani artık ümidimi kestiğim borcumu kapatmış oldum. Çok şükür. Yani bunun da en büyük vesilesinin Vakıa Suresine devam etmem olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlere de faydalı olmuştur. Lütfen bu sureyi ihmal etmeyin. Her gün okuyun. Ezberleme ihtimaliniz varsa da ezberleyin. Yani ben sık sık okuduğum için artık ilk sayfayı çok rahat bir şekilde ezbere okuyabiliyorum. Öyle. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.